Merhaba gmesurf takipçileri, ben Emircan. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Oha dur, ne oluyor? Bugün ne yapacağız? Bugün G T A üçte e, mafyalara karşı olacağız. Yani üç üç tane mafya var bu, bu şehirde. Bu şehirde mafya var, mafya grubu. E, bu mafyaları teker teker dadınacağız. Bakalım ne olacak. E, ilerleyen görevleri yaptığınız zaten şimdi göreceksiniz. Şuradaki mafyalar hiç yok lan. Aha, Tostçu Erol'un arabası geçiyor. Ee, bu arada Tostçu Erol'un e, videosuna da Tostçu Erol videosuna da köşeden bir yerden ulaşabilirsiniz. Oraya koyacağım kart. Şimdi niye dönmedi lan bu? Çok gittik. Buralarda mafya olması lazım. Bu mavili mavili şeylerden, adamlardan da. Niyeyse yok. Nerede lan bunlar? Heh, şurada mavili. İşte bunlar. Ee, ilerleyen bölümlerde bunlar karşı oluyor bana. Bunları öldürelim o yüzden. Öldürelim de toplu gezmiyorlar ki. Niye böyle ya bunlar? Ve ben biraz seri bir araba alayım bari. Bu tır çok ağır kalıyor. Polis olacak çünkü. O yüzden biraz daha bir seri araba alayım ben. O arabayı da nerede bulacağımı biliyorum. Şuradan bu oyunun en hızlı arabasını da göstermiş olayım hem. Bu oyun derken yani bu şehirdeki en hızlı araba. Oha, çok pis vurdum. Ulan bu tır dönmüyor ya. Ben hiç sevmedim bu tırı. Hızlanmıyor da, dönmüyor da. Bu arada canımız azmış ya. En son ne yapmıştık biz? Tostçu Erol videosunda peşimizde polisler vardı. Heh. İşte bu araba. Bu araba oldukça seri, oldukça hızlı, hayvan gibi bir şey bu. Hayvan gibi iş yapmak için bu arabaya ihtiyaç var. Madem buraya kadar geldik, şu siyah giyinen adamlara saldıralım madem, bu mafyalara. İşte şunlara. Ölün lan. Ah, kadının birini daha öldürdük orada ama o da siyah giyiniyordu. Siyah giyinen kadın. Ben bunları karışık alayım bari ya. Oha, hayvan herif. Taksiciye bak ya. Bir sinyal vermiyor, bir şey yapmıyor, geliyor çarpıyor. Şimdi. Oğlum adam yok lan. Bunlar toplu geziyordu. Toplu gezmez olmuş.
Bu arabanın ömrü az olacak yalnız. Onu söyleyeyim. Hemen duman çıkarmaya başladı bile. O yaşıyor mu? Yaşıyormuş. Ya çekilsenize şuradan ya. Mis gibi arabayı parçaladık. Polis de peşimize takıldı. Ölmüyorlar. Niye ölmüyorlar? Bu arabayla olmayacak galiba bu ya. Ölmedi o. Ulan kaç canın var senin? Hala ölmedi mi? Hı, ölmüş. Baksanıza bu direğe falan vurunca çok savruluyor bu araba. Biraz ağır olması lazım yerden. Öldü mü o? Öldü. Aha polis gelmiş bu arada arkamda. Nerede bunlar ya? Bu kadar az olmaması lazım bunlar. Hayır, toplu halde doğaçsalar tek seferde beş altı tane öldüreceğim de. Teker teker dolaşıyorlar, o yüzden zor oluyor öldürmesi. Evet, hızlı araba falan dedik de. Hiç sevmedim ben bu araba. Hop toplu. İşte böyle. Oha, ben bu parayı alırım. Gazla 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 gazla. Son anda kaçtık ha. Az daha yakalanıyorduk polise. Düşündüğümden daha şey yalnız ya polisler. Ee, daha yavaş ilerliyor yani. Şu anda üç yıldız falan olur diyordum ben. Hala bir yıldız. O kadar adam katlettik. Teyzeler de mavi giyiniyor bu arada ya. Bu mahalledeki herkes mavi. Neyse, bunlara bulaştığımız yeter bu kadar bence. Biraz da şeye buluş-, buluş-, bulaşalım. Şuradaki siyah giyinenlere. Öteki mafya hangisi diye soracaksınız şimdi. Onlara da geleceğiz birazdan. Onlar silah taşımıyor yanında. Beyzbol sopası belki yani. Gözümden kaçmadı. Şurada var bir tane.
Bir tane daha. Bak niye böyleler bunlar bugün ya? Teker teker doğuşuyorlar hep. Neyse birini kaçırdık ama. Ha tamam, ikisi de ölmüş. İstemeyerek öldürmüş olabilirim. Yok ki ya. Burada öyle öldürecek bir şey yok fazla. İşte öteki mafyalarda bunlar. Bak beyzbol sopası da oynuyor. Ananın eyvah. Kaç lan kaç. Kaç. Zıplayamadı. <laughs> Neyse ölmedik. Biz de öldürürüz. E nerede? Ha şu araba da onların, biliyor musunuz mu? Bak. Ulan arabaya da ateş edemiyoruz ya. O çok kötü. Şuradan ben bir can alayım. Can alamazsam öleceğim çünkü. Ulan ya benim polisle işim yok ki. Polis bana gelme. Gelme polis abi. Ee, bu arada aklınızda olsun. Polis arabasına bindiğiniz zaman ee, size pompalı veriyor. Pompalı tüfek veriyor. Ölün lan. Oha abi sakin olun bir ya. Ölmüyor bunlar. Siyah giyinen abiler nerede ya? Ben onları çok seviyorum. İşte. Ya bu polislerle olmuyor ki. Şuna baksana ya. Bu arada bir tanesini kendileri öldürdü herhalde siyah giyinenlerin. Evet birini daha öldürüyorlardı ki ben öldürdüm. Bir gidin başımdan ya.
Eyvah, alamadık lan arabayı. Oha. Şurada bir araba vardı. Da bu görev miydi ya? Kilitliymiş araba. Şurada var. Şurada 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 araba. Ee bu da girilmiyor. Bu da kilitli. Canım bitiyor. Ulan karşıdan arabadan mı gelmez hiç? Eyvah eyvah. Öleceğiz ya. Hop. Taksi taksi. Oh be. Ulan taksi hayat kurtardı. Taksi resmen hayat kurtardı şu an. Ya bir gidin işinize ya. Gariban taksiciden ne istiyorsunuz? Oha. Adam ekmek parasının da ekmeğinin derdinde. Gelmişsiniz burada dalaşıyorsunuz adama ya. Gerçi nasıl ekmek şeyse bu. Çok da yavaş gidiyormuş ya. Şanslı. Oha be. Bir sakin olun. Oha! Sakin. Lan ben bir tır alayım var ya, sizin bir yerinize koymazsam. Gel gel. Gel. Gel ben şuradan bir tır alayım da siz görün.
Hızlı geliyorlar ha. Şuna baksana ya. Bize geri geri gideriz lan. Hiç bu kadar hızlı gitmiyordu herhalde geri arabalar. Bin lan bin bin bin. Tamamdır. Siz bittiniz oğlum. Siz var ya bittiniz. Hapı yuttunuz siz. Belki videonun başında dediğim gibi hantal bir şey ama kıpırdamıyor yerinden bir yere çarptığın zaman. E, kıpırdıyormuş biraz da. Olacak o kadar. Ha, şunları da öldürelim. Yayaları öldürün daha güzel oluyor öyle ya. Yani polis yapmak istiyorsanız. E, biraz da yerinden hızlı kalksa şudur. Of, manyak öldürdüm lan. Oha be, bu ne?
Cengavere bak be. Ya de gidin başımdan ya. Oha be. Yok bu arabayla hiç hayatta olmayacak. Düzenletti zaten. Ya bir git ya. Yapma be. Yok yok bu böyle olmayacak. Kaç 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 kaç. Ulan araba yok etrafta ya. Şuradan bir gireyim de. İlla beni çatışmaya sokacaklar. Gel ya. Heh. Abi bana versenize şu arabalardan ya. Aferin size. Aferin ya. Bu kadar işte. Bana araba kazandırın. Ulan şu polis arabası da manyak kayıyor ya. Baksana ya, hemen direksiyonu bir yere kıvırdığım zaman of. Bitiyor yani. Hadi yine iyisiniz lan, ölmekten kurtuldunuz. SWAT'lar bak ya, abi psikopatlar. Ama bir gün beş yıldız yapacağım yani. Bir gün beş yıldızı yapacağım. Şuradan kaçmayın lan, gelin. Hayır bir şey söyleyeceğim. Bu kadar büyük bir terörist var yani şeyde. Sokaklarda. Siz hala böyle eliniz kolunuzu sallaya sallaya yürür müsünüz? Orası da enteresan. Ya çekil ya. Adamları öldüreceğim, engel oluyor. Gerçi polisin <laughs> şeyi de neyse. Amacı. Oha <laughs> ulan salak polis ya. Nereye girmiş? Dur engel olma. Engel olma. Heh. Sayesinde bir birini daha öldürdüm.
Olmayacak beş yıldız ya. Bu kadar uğraştık da. Oha, sakin olun be. Sakin, sakin, sakin. Yok. Bu beş yıldız hayatta olmayacak. Çekmiyor ya araba. Ben o arabalardan alacağım. Ben çok sevdim onları. Biraz burada beş yıldızı. Burada sonlandıralım videoyu. Bayağı da oldu zaten. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.